Herkese, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Utku Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Murat Utku Gürpınar. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Minecraft Pocket Edition'da hileci Hunger Games'in başka bir e, bölüm server ne bileyim bilmedim. Bu hileli bölümlerinden bir tanesi. Yani buradan Create World yaptım. İstediğimi yaparım. Buna basarım. Forward yaparım. Yani normal. Buradan neye basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şurada artı ile e, işareti görüp pardon. E, ilk önce adımı yazmak istiyorum ben. Sürpriz olsun şey. Adımı Utku yazdım. E, buraya C T F, bakın U O yok. C T F nokta L B S G nokta net Yeşil atfer e, şurada açıldı Lifebo C T F yapıyor. Bunu açıyoruz. Evet. Olduğuna göre sen tamamı gireyim arkadaşlar ben. E, adımı soyadımı şifremi falan gireyim. Hemen geliyorum. Evet, girdim arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda. Şu sandık boş. Bu boş. Bu da boş. E, mavi taraf gelip alıyor yani. Evet, mavi taraf gelip alıyor. Ne? Maşallah. Hepsi dolu. Hepsi boş. Şunu, şunu. Evet. Evet, şunu. Acil ihtiyacımız oluyor sonradan. Ne niye alamadım benim? Bakalım. Şunu kullanacağım. Bunu kullanmak istiyorum. Evet. Bu ne diyorum? Black Wall. Ee, Hoji Call. Tamam. Biz şuraya gidiyoruz. Nasıl gideceğimizi öğrenelim bakalım. Şuradan yukarıdan da bir yol var. Aslında oradan gitmeyeceğiz. Düşebilir yükseklik korkum var benim. Bu neymiş? Mavi taraf mı değil. Ee, arkadaşlar mavi tarafla e, karşı takımın arkadaşlarıyla oynayabiliyorsunuz. Mavi takım e, evet bakın burada yiyecekler falan filan var. Yine alabiliyorsunuz. Odun parçaları var. Nereye gidecektim unuttum bakın. Hop düşmeden aşağı düşmeyin. E, aşağı düşerseniz ölüyorsunuz. Hop hop yedim bak maviden bir tane bir tane mavi. Evet. Başkası bana vuramaz çünkü. Kim lan bana?
Geçemiyorlar. Allah Allah ya. Hadi geç Utku. Neden geç? Canımı daha fazla yitirmeden geçmeyeceğim oradan. Şöyle. Şöyle. Heh. Bunu kullanacağım tabii ki. Oradan şöyle karşıya atlayıp buradan da geçirdik. Aa, ev yandığı için bizi almıyorlar. Buradan biliyor muyum? Yine inmeye çalışsak da canım. Aha. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, ve ben böyle bir bölüm gösterdim. Arkadaşların telefonu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle password, e, kullanıcı adlarını falan görün oynayabilirsiniz rahatça. E, şunu söyleyeyim, biliyorsunuz buradan böyle hop aşağı düştüğün anda e, ya yaparken bir savaşırken aslında yarı düştüğün anda bitiyorsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi, iyi akşamlar arkadaşlar. E, bugün okul vardı, ben gitmedim, bayağı bir hastayım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.